Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomun kalan kısmını şey yapacağım. <clears throat> Devam ettireceğim. Başlayalım. Gabriella kapı çaldı. Peki ben bakarım kapıya. <laughs> Gel. A, a, hoş gel. A, ne yapıyorsun? Hey, ha, hayır. <laughs> Tık tık tık. Siz de kimsiniz? Bana yardım et. Ölmek istemiyorum. Bana yardım et. Gel o zaman. <gasps> Hayır. O, o, oh. Sen benim olacaksın. <laughs> Buraları hızlı geçiyorum birazcık. Ee, sen ne yapıyorsun? Ah. Ha, ah. Senden nefret ediyorum. <laughs> Yapma artık bunu bana. Ya ha ha. Hayır. Ne yapıyorsun? Ha. <laughs> Bıktım senden. Gel buraya. İyi misin? Gel buraya. Teşekkürler. Çocuklar. Ne oldu size? Benim bizim sınıftaki bir kız vardı. Beni zorbaladı anne. Beni de ama ben onun içinden... Nerede? Çocuklar. Yakıştıramadım sizi. Ha. Hı. Bence kaçalım kardeşim. Bence de kaçalım kardeşim. Sağ ol abla. Ne oldu sana? Önemli değil. Koş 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 kardeşim koş çabuk. Çabuk gelecekler. Görüşürüz. Sizinle görüşeceğim. <laughs> Anne. Efendim canım. Kankam bize gelsin mi? Ne olur. Olur. Tamam teşekkür ederim anneciğim. <laughs> Abla.
Selam bıcırık. Niye suratın asık? Yok bir şey abla. Gelin bıcırıklar, oyun oynayalım. Olur. <laughs> Saklambaç oynayalım. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geliyorum. <laughs> Burada kim varmış? Aa, seni buldum kanka. <laughs> Hayır ya. Sobe. <laughs> Of. <laughs> Bıcırıklar neredeymiş? Yanlış yazmışım, kusura bakmayın. Buldum seni. <laughs> Hayır ya. Sobe. <laughs> Ben gideyim bari, belki başka odalardadır. Hayır, sobe. Olamaz, buradaymışsın. Ha. Ha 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 ha. Ben ebeyim. Saklanın. Ha ha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bizi burada bulamayacak kardeşim. Bence de kardeşim. Görüşürüz. Ha, ha, görüşeceğiz dedim. Kardeşime de ki bakamayacağım. Ses tanıdık geliyor bana birazcık. Kardeşim bakmaman daha iyi. Ha ya. Aa, beni sinirlendirmeyin yoksa. Yoksa ben canavara dönüşürüm. Hayır, gitmeni istiyorum. Asla kardeşime kimse dokunamaz. Aha kardeşim kaç. Hayır, bacağımdan tuttu. Gelin buraya. Aa, koş kardeşim. Koş. Koş kardeşim. Sen kendini kurtar. <laughs> Hayır kardeşim, git. Beni merak etme. Hayır. Ha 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 ha. <laughs> Seninle görüşeceğim dedim. Kardeşim.
Ne oldu, düzgünce anlat. Kardeşimi öldürecek. Koşun. Herkes nerede? Of. Üf, peşlerine mi düşeceğim ya ben? Neyse şurada oturayım. Önemli bir şey değil. Saklambaç oynuyorlar işte. Bırak onu yoksa... Bırak onu dedim sana. Ha. Ay beni bırak. Hayır. Hayır. O zaman tutma lütfen. Hayır beni bırak. Seni öldüreceğim. Kaçacağım. Ah, ah, abi, abi baba sen misin? Evet benim kardeşim. Seni korumak için her şeyi yaparım. Teşekkür ederim abi. Sen de olanı gördün mü? Gördüm gördüm. Kardeşlerin gerçekten güzel bir oyun bulmuş. Birazcık e, gerçekçi gibi ama e, önemli de değildi bence. Bence de Yukina. Ah. Çocuklar şaka yapmayı bırakın artık hadi. <laughs> Abi teşekkür ederim. Beni kurtardığın için. Anne bu şaka değildi ama neyse hadi. Ay anne dedim sana yanlışlıkla ya abla. <laughs> Beni abla. <laughs> Beni annemi sandın kızım. <laughs> Hadi evcilik oynayalım. <laughs> Videomuz şimdilik bu kadar. Devamı gelecek. Ee, ilk bölümü izlemediyseniz ilk bölümü izleyin. Daha güzeldi o. Ee, hem maceralıydı hem neden bu kız e, bunları bırakmıyor belli olurdu. Devamını istiyorsanız beğenip abone olun. Bana ulaşabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.